Moonstar TV'den merhabalar. Son 24 saatte öne çıkan haberleri derli toplu aktarmaya çalışacağım. Memurlar sokaklara döküldü. Türkiye'deki sefaletin sebebinin Erdoğan olduğunu haykırdılar. CHP'de Kemal Kılıçdaroğlu muamması hortladı. Sanat dünyasındaki taciz ifşaları muhafazakar camiaya da kapsayacak şekilde büyüyor. İslamcı abilerin uykusu kaçacak. AKP ile MHP arasında kriz olduğu iddiaları yeni bir boyut kazandı. İki partinin liderleri arasında gerilim değil, kopmaz bir bağ var. Detaylarına bakacağız. Çok önemli başka gelişmeler de var. Gündem Özel'e hoş geldiniz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın 2013'teki Gezi Parkı eylemleriyle ilgili yürüttüğü soruşturmada tutuklanan menajer Ayşe Barım Silivri cezaevinden bir mektup kaleme aldı. Son 3 ay içerisinde kalp rahatsızlığından kaynaklı olarak 6 kez baygınlık geçirdiğini belirtti. Bu mektup bir yardım çağrısı değil, vicdan çağrısıdır sözleriyle başlıyor Barım mektubuna. Ocak 2025'te sosyal medya üzerinden kimliği belirsiz hesaplarca başlatılan organize iftira kampanyasıyla gerçek dışı bir Ayşe Barım kimliği inşa edildiğini vurguluyor. Ben 23 yıldır oyuncu menajerliği yapıyorum. Her zaman dürüstlükle ve mesleki ilkelere sadık kalarak sadece işimi yaptım diyor. Hiçbir gerçekliği olmayan delilsiz ve dayanaksız iddialarla 12 yıl önce gerçekleşmiş Gezi Parkı olaylarıyla ilişkilendirilerek tutuklandığını aktarıyor. Hiçbir suç işlemediğini savunuyor. 213 gündür hücrede özgürlüğünden ve sağlıklı yaşam hakkından mahrum bırakıldığına dikkat çekiyor. Bu tutukluluk süreci boyunca gittikçe ağırlaşan 6 ayrı kalp hastalığı, beyninde 2 stentli anevrizmanın yanı sıra bu süreçte oluşan müdahale edilememiş yeni bir anevrizma sebebiyle ani ölüm riski altında yaşam mücadelesi verdiğini belirtiyor. Sağlıksız ve hızlı bir şekilde 30 kilo kaybettiğini kaydediyor. Ağır kas yıkımı oluştuğunu aktarıyor. Benim tek isteğim yaşam hakkımın korunmasıdır. Tutuksuz yargılanabilecekken cezaevinde hayatımı kaybedersem bunun sorumluluğu kimde diye soruyor Ayşe Barım. Devletime ve adalete inancımı kaybetmeden yaşamak istiyorum diye de ekliyor. Sanat dünyasından birçok isim son günlerde taciz ve şiddet ifşalarıyla gündeme geldi. Oyuncular Tayanç Ayaydın, Mehmet Yılmaz Ak, komedyen Mesut Süre ve fotoğrafçı Cemil Batur Gökçeer'in ardından Yönetmen Selim Evci hakkında da taciz iddialarında bulunuldu. Selim Evci hakkında yapılan taciz suçlamalarının ardından dijital yayın platformu Mubi yönetmene ait yapımları kataloğundan çıkardığını duyurdu. Platformun resmi hesabından yapılan açıklamada kadınların sesini duyuyor, film üretim sürecinin herkes için güvenli ve eşitlikçi bir alan haline gelmesini destekliyoruz dediler. Öte yandan Akbank Sanat'ta yönetmenle iş ilişkisinin sonlandırıldığını duyurdu. Akbank Sanat'tan gelen açıklamada söz konusu paylaşımlar henüz iddia niteliğinde olsa dahi kurum değerlerimiz ve ilkelerimiz gereği bu karar hayata geçirilmiştir ifadeleri kullanıldı. Sanat camiasından sonra muhafazakar camiada da ifşa furyası başladı. Fatma Özkaya isimli bir içerik üreticisi ifşa gündeminin muhafazakar camiaya ne zaman sıçrayacağını sordu. Özkaya, muhafazakar camia için masum değilsin, sadece sıra sana gelmedi diyerek arka planda neler yaşandığını anlattı. Bu sanat camiasında alkolle, uyuşturucuyla eve davet etmelerle yapılıyor istismarlar. Siz ne yapıyorsunuz? Üsküdar'da çay içmeye davet ediyorsunuz. Kötü giden evliliklerinizi anlatıyorsunuz. Ay çocuk olmasa ayrılırdım diyerek taciz, istismar yapıyorsunuz. Birazcık imkanı olan da Başakşehir'de ev açıyor. Dinen çoklu evlilik caiz kılıfıyla da kendi pisliklerini meşrulaştırmaya çalışıyorlar ifadelerini kullandı Özkaya. Ama unutmayın ki cinsel ilişkiyi reddetmenin tahrik unsuru sayıldığı bu ülkede kimsenin susma lüksü kalmadı. O yüzden İslamcı abicim senin de uykuların kaçsın, ne zaman ifşa edileceğim diye sözleriyle tepkisini dile getirdi. CHP kurultayına ilişkin davanın yeni duruşması önümüzdeki haftalarda görülecek. TV100'de Hande Aydemir'le Şimdi Konuşalım programında eski CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın kaynakların iddialarına yer verildi. Kılıçdaroğlu'nun Çerçioğlu'nun istifasıyla başlayan süreç ve sonrasında gelen istifa görüntülerini iyi değerlendirmediğini söylüyor o kaynaklar. TV100'ün aktardığına göre Kılıçdaroğlu kurultayın iptaline ilişkin parti yönetilmek zorunda, kaçmak olmaz görüşünde. Kılıçdaroğlu'nu en çok üzen şey ise partinin adliye koridorlarına düşmüş olması aktarılanlara göre, kaynaklara göre. Bu iddialar CHP cephesini epey rahatsız etti. Ancak Kemal Kılıçdaroğlu'ndan CHP'ye geri dönecek iddialarına cevap gecikmedi. Yine TV100 ekranlarından bu kez gazeteci Gürbüz Evren aracılığıyla açıklama yaptı. Kendi sosyal medya hesapları dışında dile getirilen yorum ve iddialara itibar edilmemesi gerektiğini vurguladı Kılıçdaroğlu. Bana yakın kaynaklar diye bir şey yok. Benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ben sosyal medya üzerinden tüm görüşlerimi aktarıyorum. Herkes sosyal medyaya bakıp oradan yaptığım açıklamalara itibar etsinler dedi. Kurultay davası yaklaştıkça bu tarih öncesinde kendisine yönelik bu tür eleştirilerin yapılacağından şüphesi olmadığını vurguladı. Beni yıpratmak isteyen çevrelere malzeme verilmek isteniyor diye de ekledi Kemal Kılıçdaroğlu. Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun CHP'den istifa edip AKP'ye geçişinin ardından sır perdesi tam olarak aralanmış değil. Aziz İhsan Aktaş soruşturmasının yanı sıra eşinin jant firmasının batma noktasına gelmesinin de transferde etkili olduğu söyleniyordu. Son olarak Çerçioğlu'nun aile şirketine ait arazideki imar planlarının usulsüzce değiştirilerek haksız kazanç sağlandığı ortaya çıktı. Tabi bu da Çerçioğlu'nun AKP'ye geçişinin arkasında imar rantı mı var sorusunu akıllara getirdi. Çerçioğlu'nun aklandım dediği Aziz İhsan Aktaş dosyası tekrar açıldı. Yeni ifadeler alınmaya başladı. Aydın Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından verilmiş bir takipsizlik kararı var. Fakat bu dosya, yeni dosya İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu tarafından açıldı. Çerçioğlu'nun aile şirketinin usulsüz kazancına ve imar rantına dair rapor da ortaya çıktı. Raporda söz konusu arazinin Çerçioğlu ailesinin turizm şirketine ait olduğu ve Sultanhisar ilçesinde bulunduğu bilgisi var. Buna göre 2016 öncesi bu arazi turizm tesisi olarak planlandı fakat yapılaşma şartları detaylıca belirtilmedi. Söz konusu parseldeki zeytinlik vasfına dahil olan alanlarda planlamaya dahil edilerek genişletildi. Bu plan değişikliği için Sultanhisar Belediyesi'nin resen talebi Aydın Büyükşehir Belediyesi tarafından kabul edildi. Büyükşehir Belediye Meclisi onayı nedeniyle taşınmaz maliklerinden herhangi bir plan ücreti alınmadı. Böylece büyük bir kamu zararına neden olundu. Yatırılması gereken tutar 2016 rayiçlerine göre 2 milyon liraydı. Söz konusu arazinin de içinde bulunduğu alanda 2018'de imar planına esas jeolojik etüt raporu hazırlandı. Bölge toprak kayması riski bulunan erozyon bölgesi olarak ilan edildi. Buna rağmen Çerçioğlu'nun aile şirketine ait parsel ve üzerinde bulunan otel raporun kapsadığı alanların dışında bırakıldı. Çerçioğlu ve beraberindeki ilçe belediye başkanları AKP'ye katılmadan 2 gün önce 12 Ağustos 2025'te çarpıcı bir belediye meclisi kararı aldı. Sultanhisar'daki araziye dair imar planı revizyonu onaylandı.
Bu planlamayla birlikte yapı yasaklı bölgeler kapsamından da çıkartılmış oldu. Üstüne bir de otelin bitişiğinde bulunan ve yasaklı bölge kapsamındaki 12.000 metrekarelik arazide yapılaşmaya dahil edildi. 3350 metrekarelik alan otel imarına dahil edildi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yakın isimler Selahattin Yılmaz ve İsmet Sayhan'ın tutuklanmalarının ardından CHP ile AKP arasında ortak rıza kavgası çıktı. Yılmaz suikast iddiasıyla hapse atıldı biliyorsunuz. Sayhan devletin güvenliğine ilişkin belgeleri tahrip etme, amacı dışında kullanma ve hile ile alma suçlamalarıyla cezaevine konuldu. AKP'li Şamil Tayyar, suç örgütü elebaşı Selahattin Yılmaz'la Makine Kimya Endüstrisi eski yönetim kurulu başkanı İsmet Sayhan'ın tutuklanmalarına dair sosyal medya hesabından dikkat çeken bir değerlendirme yaptı. Tayyar son günlerde Cumhur İttifakı'nda MHP ile AKP'nin kriz yaşadığı iddialarına yol açan gelişmelerin abartıldığını belirtti. Operasyonun ortak rızayla ilerlediğini savundu. Selahattin Yılmaz'ın tutuklanma haberi MHP yönetimi açısından sürpriz değildi dedi. Yargının önünü kapatmak yerine suçsuzluğun yargı yoluyla ispatını tercih ettiler. Bu erdemli bir davranıştır. Operasyon ortak rızayla derinleşti. Bu fotoğraf karesinden muhalefete ekmek çıkmaz ifadelerini kullandı. Tayyar'ın bu açıklamalarına CHP Grup Başkan Vekili Murat Emir'den sert tepki geldi. Emir açıkça söylüyor işte hiç sıkılmadan çekinmeden bağımsız yargımız Selahattin Yılmaz ve İsmet Sayhan'ın tutuklanacağını MHP'ye önceden iletmiş. Onayını aldıktan sonra harekete geçmiş. Operasyon ortak rıza ile yapıldığı için de Cumhur çatlamazmış. Alın size hukuk devleti diye konuştu Emir. Gazeteci Fatih Altaylı da Yılmaz ve Sayhan'ın tutuklanması sonrası AKP ile MHP arasında gerilim iddialarına dikkat çeken bir yorum yaptı. Altaylı Erdoğan ve Bahçeli arasındaki bağın çok güçlü olduğunu vurguladı. İkilinin arası açılmaz. Bahçeli'nin Erdoğan'a desteği sandıktan çok daha köklü bir zemine dayanıyor ifadelerini kullandı. Bahçeli'nin gerekirse kendi başlattığı terörsüz Türkiye ya da İmralı sürecini Erdoğan için bitirebileceğini de öne sürdü. Bunu yerli ve milli dönüş diye pazarlamaya başlarlar ve müşteri de bulurlar diye de ekledi. Altaylı Erdoğan-Bahçeli ittifakının pazara kadar değil mezara kadar süreceğini ifade etti.
AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu Bilal Erdoğan'ın yönetiminde olduğu Türkiye Gençlik Vakfı TÜGVA'nın yöneticileri kamuda önemli görevlere getiriliyor. Eski TÜGVA Başkanı Enes Eminoğlu Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı oldu. TÜGVA yöneticileri de bakanlıkta önemli görevlere getirildi. Şimdi de TÜGVA'nın eski Hatay İl Başkan Yardımcısı ve Teşkilat Başkanı Yahya Kılınç'ın Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Merkezleri Daire Başkanı olarak atandığı ortaya çıktı. Kılıç, TÜGVA yöneticiliğinin ardından İskenderun Teknik Üniversitesi'nin Genel Sekreteri yapıldı. Ardından da bakanlığa atandı. TÜGVA Genel Başkan Yardımcısı Süheyl Yasin Aslan'ın AKP'li Bağcılar Belediyesi'nde memur kadrosunda çalıştığı ortaya çıktı ayrıca. AKP döneminde kadrosu Uşak Belediyesi'nde olan Aslan, belediye CHP'ye geçince kadrosunu Bağcılar, İstanbul Bağcılar Belediyesi'ne aldırdı. 2021 yılında TÜGVA'nın torpil listeleri gündem olmuştu. Gazeteci Metin Cihan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlarda TÜGVA aracılığıyla Türk Silahlı Kuvvetleri Emniyet Genel Müdürlüğü ve yargı içerisinde kadrolaşmaya gidildiğini ortaya çıkarmıştı. Memurlar resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren hükümetin düşük maaş zammını protesto etmek için Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde buluştu. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu bir açıklama yaptı. Hakem taraflı oyun hileli, kamu iş bu oyunu bozacak pankartının taşındığı eylemde Erdoğan'a meydan okundu. Konfederasyon Başkanı Orhan Yıldırım, zam kararının alındığı kamu görevlileri hakem kurulunun 11 üyesinin 7'sinin bizzat Cumhurbaşkanı tarafından atandığını vurguladı. Grev yasağıyla birlikte emekçilerin asla kazanamayacağı bir sistem kurulduğunu söyledi. Yıldırım kararlaştırılan zam oranının milyonlarca memur ve emekli için açlık ve yoksulluk anlamına geldiğini dile getirdi. Hükümete halkı kandırdınız diye seslendi. Yıldırım, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin bu ülkeye faydalı olacağı yalanını söylediniz. Halkı kandırarak anayasa değişikliği yaptırdınız ama gelinen noktada asgari ücretli, çiftçi, emekli, memur aç. Bu yalanlarla 80 milyonu aç bırakmaya hiç kimsenin hakkı yok. Bunun tek bir müsebbibi var, sarayda oturan Cumhurbaşkanı'dır ifadelerini kullandı. Ankara Yüksek Hızlı Tren Garı yap işlet devret modeliyle kamudan en çok ihale alan şirketlerden Cengiz Holding, Limak Holding ve Kolin İnşaatı ortaklığıyla yapıldı. Proje 235 milyon dolara mal oldu. 29 Ekim 2016'da açılan gar zarar ediyor. 2016-2024 yılları arasında toplam 46 milyon yolcu garantisi verilen projede bu sayı 3'te 1 oranında yani 16 milyon 823 binde kaldı.
CHP İzmir Milletvekili Mahir Polat, 8 yılda 82 milyon dolar güncel kurla 4 milyara yakın hazineden buraya para akıtıldı. 235 milyon dolara mal olan proje 2037 yılında kamuya devredilecek diyor. YHT için 106 milyon yolcu garantisi verilmiş durumda. 2016'da yıllık 2 milyon yolcu garantisi verilen Ankara Garı'nda bu yıl garanti edilen yıllık yolcu sayısı 10 milyona çıktı. Garanti edilen yolcu sayısına hiçbir yıl ulaşılamadı ve sürekli artıyor. İlk 2 yıl 2 milyon, daha sonra 5, 8, şimdi de 10 milyona çıktı. 8 yılda 46 milyon yolcu garantisi verildi. Gelen 16 milyon 823 binde kaldı. Hata payı %65 oldu. Millete maliyeti 8 yılın sonunda 82 milyon dolar. Ayrıca bu firmalar 20 yıl süreyle gar içindeki AVM, ticari alanlar, otopark, otel ve ofis alanları da dahil 50 bin metrekare ticari alanında işletiyor. Buralardan da kira geliri gibi birçok gelir elde ediliyor. Karayolları Genel Müdürlüğü 3.6 milyar liralık yol ihalesini Şarampol operasyonu kapsamında tutuklanan Mahmut Özcoşkun'un şirketine verdi. Özcoşkun ihalelere ilişkin gizli bilgileri elde etmekle suçlanmıştı. Milyarlarca liralık kamu ihaleleri tartışmalı isimlere verilmeye devam ediyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Karayolları Genel Müdürlüğü'nün yol ihalesi dikkati çeken bir ismin şirketine verildi. Kamu ihale bülteninde yer alan bilgilere göre Karayolları Genel Müdürlüğü 29 Mayıs 2025 tarihinde Elmalı Finike Yolu Yapım İkmal İşi adı altında bir ihale düzenledi. 11 Haziran'da Karayolları ile Özcoşkun Yapı Mimarlık Şirketi arasında 3 milyar 607 milyon liralık sözleşme imzalandı. Şirketin ortağı ve yönetim kurulu başkan vekili Mahmut Özcoşkun'un adı bir dönem Şarampol operasyonuna da karıştı. Operasyon dönemin Ulaştırma Bakanı AKP'li Binali Yıldırım'ın kişisel internet sitesine gönderilen bir ihbar metniyle başladı. Organize Suçlar Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler şüphelileri 4 ay boyunca kamerayla izledi. Şüphelilerin ihale gününde Karayolları Genel Müdürlüğü bahçesinde toplanarak diğer firmaları saf dışı bırakabilmek için yaptıkları konuşmalarda kaydedildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 2008'de Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü tarafından açılan hizmet ve malzeme ihalelerine fesat karıştırıldığı iddiasıyla yürütülen soruşturmada 46 kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan şüphelilerden 25'i tutuklandı ve o dönem Mahmut Özcoşkun da tutuklu yargılandı. Şüphelilerin Karayolları 4. Bölge Müdürlüğü'nde görev yapan bazı yetkililerle çıkar ilişkisine girerek karayolu yapım ve karayolu onarım ihalelerine ilişkin gizlilik dereceli bilgileri öğrendikleri belirlendi.
Dava kapsamında savunma yapan Mahmut Özcoşkun o dönem AKP'li Melih Gökçek yönetiminde olan Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı ASKİ'nin 5000 tonluk mıcır malzemesi ihalesini kazanmasına ilişkin çarpıcı detaylar vermişti. Özcoşkun, Gökçek döneminde belediyenin 5000 tonluk mıcır malzemesi ihalesine usulsüzlük yapıldığını anlattı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Suudi Arabistan merkezli El Arabiye TV'ye konuştu. Türkiye ve İsrail'in Gazze Savaşı nedeniyle gerilen ilişkileri için arabulucu olmayı teklif etti. İki ülke arasında Gazze Savaşı öncesi atılan normalleşme adımlarında Azerbaycan'ın da rolü olduğunu belirtti Aliyev. Normalleşme yolunda bir şans olduğunu gördüğümüzde yardım etmeye çalışıyoruz dedi. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un Gazze Savaşı öncesi 10 Mart 2022'de Türkiye'yi ziyaret ettiğini hatırlattı. İki ülkenin ortak bir zemin bulmasından mutluluk duymuştuk diye ekledi. Aliyev, eğer bizden devreye girmemiz istenirse bunu yaparız, istenmezse de ortak bir zemin bulmaya yardımcı olmak için kamuoyuna kapalı diplomatik çabaları sürdürürüz ifadelerini kullandı. En önemli şeyin güvenlik olduğunu savundu. AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan 2 gün önce Ahlat Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki kabine toplantısının ardından İsrail hakkında açıklamalar yapmıştı. Gözü dönmüş Netanyahu hükümeti insanlık adına ne varsa yok etmek için saldırılarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda önümüzdeki dönemde ülkemizin Gazze'deki katliamı durdurmak, Gazze'li mazlumlara daha fazla yardım ulaştırmak ve insanlık cephesini harekete geçirmek için atacağı ilave adımları değerlendirdik dedi. Azerbaycan yönetimi Gazze'deki savaşın bir an önce sona erdirilmesi ve iki devletli çözüm için çağrı yapsa da İsrail'le stratejik ilişkileri sürdürüyor. İsrail'in petrol ihtiyacının %40'ını Azerbaycan karşılıyor. Bunun karşılığında İsrail de Azerbaycan'a silah ve savunma teknolojisi tedarik ediyor. Milli Savunma Üniversitesi geçen yılki Kara Harp Okulu mezuniyetinde yaşanan kılıç çatma olayının tekrarlanmaması için dikkat çeken önlemler alırken CHP'den büyük tepki geldi. Önlem adı altındaki yasaklar neler, onları söyleyelim önce. Teğmenlerin kendi aralarında kutlama yapmaları yasaklandı. 30 Ağustos'a kadar okula girişleri yasaklandı. Tören sonrası sahaya inmeleri yasaklandı. Akıllı telefon kullanmaları yasaklandı. Ailelere giriş için kod zorunluluğu getirildi. Törene katılacak aile sayısı sınırlı tutuldu. CHP Genel Başkan Yardımcısı Burhanettin Bulut, Milli Savunma Üniversitesi'nin kılıç çatma töreninde genç teğmenlere Mustafa Kemal'in askerleriyiz dedirtmemek için yasak üstüne yasak yağdırdığını ifade etti. Korku dağları aştı. Atatürk'ün adından bile korkanlar bilsin, bu ordunun ebedi başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Ne yaparsanız yapın, Atatürk'ü ne bu topraklardan ne de milletin kalbinden silemezsiniz dedi. Gündem Özel'in sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.